Şimdi bu videoda dürüst bir şekilde arkadaşlar Matrix sistemini anlatacağım. İnsanların çalışmış olduğu, sürekli her gün çalışarak daha çok para kazanmak için çalıştığı ama hiçbir zaman gün sonunda hiçbir şeye sahip olmadığı bu dünyadan nasıl kurtularak istediğin hayatı yaşayabilirsin? İşte bu videoda sana bunu anlatacağım. O yüzden düşüncelerini yorumda belirttiğine emin ol. Senin yaşadığın problem ne? Onunla ilgili de daha detaylı video çekelim. Hadi başlayalım. Şimdi hepimiz bir dünyaya geliyoruz. Bu dünyada acaba istediğimiz her şeyi biz mi yaratıyoruz yoksa yaratılan şeyleri mi biz yaşıyoruz? Çok ince bir soru, iyi düşünün. Çünkü bu sorunun cevabı bizi bu haritadan nasıl istediğimiz şeylere sahip olmak mı isteyeceğiz yoksa onların bize vermiş olduğu şeyleri mi yaşayacağız? Bunu anlayacaksınız. Şimdi 18 yaşlarımıza geri döndüğümüzde ben bugün 36 yaşındayım, tam iki katı. Aslında hayatın bize çok heyecanlı, çok parlak, çok güzel, böyle her şeyi böyle tecrübe etmek istediğimiz ve denemek istediğimiz bir yaş baremine geliyoruz. Fakat ilk kuralımız şu sevgili arkadaşlar. Eğer sen hafta sonlarını dışarılarda eğlenerek geçiriyorsan 18 yaşında bu güzel bir şey. Ben de yaptım, eminim herkes de yapıyordur. Fakat o gün yaptığın şeyler bugün seni emekli edebilir. Ve bugün yaşlarına geldiğinde çalışmak durumunda kalmayabilirsin. Yani en azından kendi işini yaparsın ve para için değil kendi istediğin şeyler için çalışırsın. Şimdi diyeceksin ki ne? Nasıl yani dışarı çıkmayacak mıyım? Arkadaşlar bakın, alışkanlık hayatınızda istediğiniz her şeye sahip olmanızı sağlayacak güzel şeylerden bir tanesidir. Yani bir düzen. Tabii bu yaşlarda çok fazla bunu aramamak lazım ama başarabilenler gerçekten hayatını değiştiriyor. O yüzden alışkanlıklarınızı hafta sonu sürekli dışarıda dolaşıp eğlenmek yerine inandığınız şeylere yatırırsanız ortalama bir 22-23 yaşına geldiğinizde büyük ihtimal hayatınızdaki köklü değişimi göreceksiniz. Arkadaşlarınız sizin yaşlarınızdaki iş ararken siz kurduğunuz işler için insan arayacaksınız. Bu da birinci maddeydi. O yüzden hafta sonunu ne için geçirdiğinize çok dikkat edin. Eğer hafta sonunda çalışıyorsanız, 18 yaşındaysanız da hafta sonlarından kalan vakitlerle de neler yapabileceğinize odaklanın. Bir saat bile olsa hayalinize koyacağınız bir saat belki size gelecekte binlerce saat olarak geri döner. Kural 2. Arkadaş ortamı. Ne yapalım, bazen bazı şeyleri tecrübe ediniyoruz. Yani o yaşlarda çok da fazla arkadaş olarak seçici olmuyoruz. Dürüst konuşalım, benim o yaşlarda belki on binlerce arkadaşım vardı. Bugün bir elin parmağını geçmeyecek kadar dostum var. Tabii ki onlarla hala beraberim. İşin ilginç tarafı ve güzel tarafı da, ama şunu demeye çalışıyorum. Siz neyseniz etrafınızdaki arkadaşlar da bunlardan ibarettir. Yani şu an siz bir şeylerle uğraşıyorsunuz, borcunuz, harcınız vesaireniz varsa etrafınızdaki arkadaşlarınıza bakın.
Aynısının laciverti olacak. O yüzden arkadaş seçimi çok önemli. Çünkü güzel arkadaşlar, Mevlana demiş yani kuş size işte örnek veriyorum gül bahçesine götürür, karga başka bir yere. Arkadaşlar çok önemli ve hayatınızda çoğu şeyi değiştirmenizi sağlayacak. Gerçekten kendinize güzel insanlarla beraber iş yaparak, hayatınızı yaşayarak, eğlenerek şeyler yapmaya çalışın. İyi insan, kötü insan yoktur. Benim o zaman kötü gördüğüm, bugün iyi gördüğüm bazen yarın kötü olabilir ama size asıl cevap şu. Size destek oluyor mu? Bunu da çözebilmek istiyorsanız Instagram'a başardığınız bir şeyle ilgili illa şimdi değil, daha sonra da olabilir, daha önce de olabilir. Paylaşın. Kaç tanesi beğenecek ve buradan artık sizin gerçekten arkadaşınız olup olmadıklarını ya da hani sizi gerçekten ha işte yaptı falan diyen arkadaşların olduğunu göreceksiniz. O yüzden buna çok dikkat ettiğinizde emin olun ve sizi takdir eden, size değer veren ve sizin değerini bilen insanlarla hayatınıza devam edin. Üçüncü aşama. Üçüncü aşama maddi. Çünkü 18 yaşında bilmiyorsanız herkes size bir iş bulacak ve isteseniz de istemeseniz de para kazanmak için bir işe gireceksiniz. Şimdi ben orayı işte labirent olarak görüyorum. O labirentten kimse çıkamadı bugüne kadar. Çıkanlar da gerçekten yolu bilen ve o labirentin içerisinden seçtiği insanlar dışarı çıkan şeyler oluyor. Nedir bu labirent? Arkadaşlar bakın, tarihe bakın. Çalışarak milyoner olmuş ya da çok zengin olmuş ya da hayatını kurtarmış bir insan var mı? Bakın kendi işi için değil, başkalarının işi için. Ben size sayayım, 100 tane ya da 1000 taneye geçmeyecektir. Bu da çok büyük şirketlerde komisyon üzeri çalışan insanlardır. Onlar da örnek veriyorum bir ev satar, milyonlar kazanır. Bunlar dışarısında, çünkü bunlar hem parasını alıp hem de üzerine yaptığı satıştan para kazanan tipler. Yani bu formata inanıyor. Sizin de öyle yapmanız gerekiyor. O yüzden size kesinlikle tavsiyem arkadaşlar, bu kapana girdiğiniz zaman ne kadar hızlı koşarsanız da koşun. Bir bakıyorsunuz 18 yaşındasınız, ben daha gencim diyorsunuz. Hop bir açıyorsunuz 55 yaşında emekli olmuşsunuz. Zaman böyle bir şey. O yüzden bu zamanları çok değerlendirin. Sonra kendinize şunu demeyin. Ya ben ne yapayım işte bana kimse yardımcı olmadı, kimse bana yol göstermedi, benim torpilim yoktu falanca yerde falan. Arkadaşlar lütfen bu bahaneleri bir tarafa bırakın. Kimsenin de yoktu. Bundan sonra da kimsenin olmayacak. Aa diyebilirsiniz ki ya şunun şunun vardı. Yok arkadaşım, varsa da o torpille bir yere gelen arkadaşlar en fazla belirli bir yerden sonra kendi hayatını yaşamaya çalıştığında hayatın torpillerle dönmediğini anlayacak. Ne demeye çalışıyorum? Kendi kaderini kendin yazarsın demeye çalışıyorum. O yüzden eğer istediğin bir şey varsa, özellikle bugün internette ekonomik özgürlüğüne ulaşmak istiyorsan yapay zeka var, dropshipping var, print on demand var, AI Yani AI'larla yapabileceğin yazılımlar ve bunu pazarlayabileceğin marketler var. Bugün artık yapay zekanın gelişmesiyle her gün insanlar milyonlarca pound para kazanıp milyoner oluyor. Yani aslında bu gap'ın da hani fakirlerin ve zenginlerin gap'ının daha da büyümesinin sebebi insanlar artık fırsatlarını kendileri yaratıyor. O yüzden senden ricam, inandığın hayatı yaşamak istiyorsan kesinlikle senin vizyonuna ve misyonuna uyan bir şeye odaklandığına emin ol. Çünkü başkasının hayatı ve hayali senin hayalin ve hayatın olamaz. Hiçbir zaman olmadı, hiçbir zaman da bundan sonra da olmamalı. O yüzden labirentin dışarısında, labirentin içine girmeden önce labirentin içerisinden kimsenin çıkamadığı bilincine inanarak, görerek, kendin de araştırmasını yaparak ilerleyebilirsin. Dördüncü madde. Labirente çok girmeyeceğim çünkü labirentten çıkış yok. O yüzden uzatmayacağım. Yani hamster çarkı gibi koştukça daha da hızlı ve sen daha çok çalışacaksın ama hep aynı parayı kazanacaksın. Bir mantık yok ve insanlar sana bunun mantıklı olduğunu söyleyecek. Çünkü niye? Sigortası var, oyu var, buyu var ya da başka bir şey. Neyse, bu konu beni aşar. O yüzden dördüncü aşamaya geçiyoruz. Arkadaşlar, partner. Partner hayatınızda özellikle 18 yaşlarındaysanız çok fazla partneriniz olacaktır diye düşünüyorum ama bu kısım çok önemli. Hayatınıza aldığınız insanların gerçekten sizin inandığınız vizyona ve misyona inanmaları çok önemli. 18 yaşında vizyonunuz ve misyonunuz yoksa sorun değil. Bunu ilk önce her şeyden önce buna sahip olmanız gerekiyor. Paradan, başarıdan ya da diğer diğer bütün bir misyon ve vizyon insanoğlunun hayatı boyunca yaşadığı şeyi bir cümlede özetleyen bir şeydir aslında. Yani o yüzden size demeye çalıştığım şey, bir hayaliniz olmalı ki insanlar ve en önemlisi sizin yaşam amacınız olmalı. Yaşam amacı olmayan bir insanın hayatı ne kadar yaşanmış bir hayattır. Yani çoğu insan baktığınız zaman bugün 65'inde emekli oluyor. Yani ama gün sonunda baktığınızda çoğu insan 18'inde direkt emekli oluyor. Çünkü 18 yaşında o girdiği sistemden en fazla 65 yaşında çıkıyor. Hayaller gidiyor ve arkanıza dönüp baktığınızda en çok pişman olacağınız şeyler yaptığınızda yapmadığınız aklınızda kalan şeyler oluyor. O yüzden partnerinizi hayatınıza alırken mümkün mertebe bencil olmamaya çalışın, dürüst olmaya çalışın. Elbette ki hepimizin hataları var ve hepimiz bir şeylerden öğreniyoruz ama hayatınıza aldığınızda insanlar sizi her yere götürebilir. İyi anlamda da kötü anlamda da. O yüzden ilişkiler çok önemli. Özellikle sizinle beraber hayatı paylaşan bir kişiden bahsediyorsak burada onu krallar gibi ya da kraliçeler gibi yaşatmak durumundasınız. Çünkü siz bunu yapabilirsiniz. Aa, benim param yok, ben işe gidiyorum. Bu bahane değil. Bahaneleriniz, tekrardan diyorum, kimsenin umurunda değil arkadaşlar. Burada en önemli olan şey şu. Siz onu o şekilde yaşattığınızda şunun farkına varıyorsunuz.
Ben böyle bir şey yapma gücüne sahipsem demek ki diğerleri için de yaparım. Ve sistem için bir şey yaptığınızda da zaten sistemin o açığını bulduğunuzda kendinizi, hayatınızı değiştirdiğini görüyorsunuz. Yani o yüzden arkadaşlar herkese her yaptığınız şeyin size tekrar geri döndüğünü unutmadan yapın. O yüzden diyorum ki karşınızdaki partnerlerinize, ilişki ya da artık nasıl bir şey yaşıyorsanız onu bırakmıyorum. Eşiniz, çocuğunuz vesaire. Bunlara öyle davranırsanız emin olun onlar da size öyle davranmak zorunda kalacaklar. Utanacaklar. Yani şunu demeye çalışıyorum. Size bunu yapmak isteyecekler. Siz yapmadan bir şeyleri düşünecekler. Bu ne oluyor? İki tane beyin anlamına geliyor. İki beyin bir beyinden daha hızlı hareket eder. Tabii ki beyinlerin inanç ve yaptığı şeylerde için içerisine katılarak. O yüzden şunu demeye çalışıyorum. Eşi, oyu, buyu bir tarafa bırak. İlk önce kendinize saygı duyun ve saygı duyduğunuz etrafınızda size destek olan insanların değerini çok iyi bilin. Aksi takdirde hayata atıldığınızda bu insanların da bu kadar nazik olmadığını fark edeceksiniz. Şimdi gelelim 5.